Değerli arkadaşlar, bazı arkadaşlar diyor ki hocam işte yönteminiz ilgilenmemeye, önemsememeye dayanıyor, bu kadar. Arkadaşlar bakın, evet belki özetinin de özetinin özeti bu. Ancak işi bir iki kelimeye indirgemek metodu değersizleştirmektir. Metot zihnimizde, algı dünyamızda değersizleştiği zaman bunun bizi ikna etme gücü de azalacak demektir. Yani ben o kadar basit olsa bu kadar çok video çekmem. İlgilenmeyin, önemsemeyin, üzerine gitmeyin, takmayın, yokmuş gibi yaşayın derim, biter. Bakın 2 dakikayı bile almaz. Ancak neden yüzlerce video, neden saatlerce anlatım? Bir şeyi bu kadar basite indirgeyip ha yöntem bu dediğimiz zaman bir, evvela o yöntemi gözümüzde değersizleştiririz. İki, gözümüzde ve algı dünyamızda, zihin dünyamızda değersizleşen bir yöntem bizi ikna edemez, bizde sonuç doğuramaz hale gelir. Takma, önemseme, umursama demek kadar basit olsa ben bunu bir kelimeyle derim. 2-3 cümlelikte bir telkin şablonu oluşturur koyarım. Toplam 5 dakikada mesele biter. Bakın o kadar basit değil. Zihnimizi geniş izahlarla, rasyonel yaklaşımlarla, bilimsel bilgiyle, teknik anlatımlarla, samimiyetle, uzun uzun anlatmalarla ancak ikna edebiliriz.